Merhaba arkadaşlar. Şimdi Adams programı nasıl yüklenecek ona bakalım. Adams programını açalım. 64 bit olduğu için 64 biti yükleyeceğim. Şurada yükleme dosyasını görüyorsunuz. Şurada Magnitude diye bir klasör var. İçine girdiğimde şurada lisans yükleme exe'si var. Önce lisans yüklenecek, sonra şuradaki setup yüklenecek. Önce lisans yükleyeceğiz. Ama bu lisans yüklemek için önce lisans çıkarmamız lazım. Şu msc call kısmı klasörüne girdiğimizde şurada bir uygulama var. Şu uygulamayı çalıştırıyorum. Burada bana bir soru soruyor. Lisans dosyası oluşturmak ister misiniz diye. Y'ye basıp Enter'a tıklarsam, basarsam lisans dosyası oluşur. Oluştu diyor. Herhangi bir tuşa bas ki kapansın diyor. Bastım, kapandı. Bakın şurada bir lisans dosyası oluştu. Şimdi bu lisans dosyasını direkt kopyalayın. Nereye kopyalayın? C'de C'nin boşluğuna bir yere kopyalayın. C'nin boşluğuna kopyalayın. Yani bilgisayarım C'nin içinde lisans dosyası duruyor. Şimdi yükleme dosyasına geri gelelim. Şurada Magnitude'un içinde şurada lisans var demiştik. Bunu yönetici olarak çalıştırıyorum. Next diyorum. Bir daha next diyorum. Şurada New Installation tıklı olacak. Next diyorum. Burada konum istiyor. Nereye yükleyeceğini soruyor. Tam MSC Software klasörünün içine yükleyeceğim. Burada benden lisans dosyasını istiyor. Şöyle browse deyip şurada C'ye attığım, hani buradaki yükleme dosyasının içindeki lisans değil de C'ye attığım lisansı seçeceksiniz. Şuradan lisansı seçtim ben. C'deki lisansı direkt next dedim. Bir daha next dedim. Lisans yükleniyor. Tamam dedim. Buradan da finish dedim. Şimdi lisans yüklendi. Hemen girelim. Yüklenmiş mi bakalım. C'ye girdim. MSC Software'de lisans 11.9'da yüklenmiş. Şimdi şurada LMTools diye program var. Bunu yönetici olarak çalıştırıyorum. Böyle bir şey geliyor. Start, Stop sekmesine geliyorum. Buradan Stop Server diyorum. Stopping Server yazıyor. Start Server diyorum. Start Server Successful yazıyor. Bu yazıyı gördüm mü tamamdır diyorsunuz. Kapatıyorsunuz bunu ve asıl programı yüklemeye başlıyorsunuz. Asıl program direkt şuradaki setup'tan, Magnitude'ün dışındaki direkt ana klasörün içindeki setup'tan yönetici olarak çalıştırdığımda direkt yüklemeye başlayacak.
English demiştim. Next dedim. I accept dedim. Burada hiç dokunmuyorum zaten. Direkt next diyorum. Şurada yüklenecek yeri soruyor. Nereye yükleyeceğim diyor. MSC Software içinde bir Adams 64 klasörü aç. Onun içine yükle. 2014'ün içine yükle diyor. Dikkat edin bakın, MSC Software o lisansı yüklerken de MSC Software lisans yüklerken de MSC Software'in içine yükledik. İkisi de aynı klasörün içinde olacak. İkisi de MSC Software klasörün içinde olacak. Şimdi bakarız birazdan. Şurada bir de Adams klasörü görünecek. Full diye işaretlenmiş bir şekilde next diyorum. Tekrar next diyorum. Sonra bu biraz sürecek. Bu bir yüklensin.